Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Hearthstone Ranked maç oynayacağız. Ranklar bugün sıfırlandı. Bir maç attım. Dedim ki sonraki maçımı da videoya çekeyim. Şu an bir tane destem var. Rogue destem var bir tek. O da Mage destesi zaten.
The light shall bring victory.
Başka bir destem yok. O yüzden her videoda aynı desteyle de oynayamam. O yüzden şey yapmayı düşünüyorum. Yani oynadığım rank maçların onda birini videoya çekeceğim. Yani yeni bir deste yapana kadar. Çünkü her videoda aynı desteyle oynamak istemiyorum. Bir Priest olur, Hunter olur. Ya da Warlock. Warlock'la zamanında çok oynadığım için şu an oynamak istemiyorum ya. Bunların zaten hiçbirini kullanamayacak olmak kötü. İkinci başlasaydım daha iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Aa, gerçi bir sonraki turda da geçerli oluyor bu. Güzel. Şunu koyacağım. Yani onu kullandığına pişman olacaksın da. O zaman şöyle bir şey, o da olmaz ki gerçi. Bu bir manalık kart değil mi? Ben her türlü bunu koyayım. Öldürürse ne mutlu ona. Öldüremezse de bizim için çok iyi olur. Priest'in elinde şey kartlar vardı eskiden. Onlar kaldırıldı diye biliyorum. Will'de geçti galiba. Atak üzerine öldürüyordu. Spell kartı vardı. Eskiden oyun daha güzeldi ya. 2-3 sene önce çok keyifliydi. Hatta 2-3 sene değil, 4 sene önce falan da çok keyifliydi. Ben zaten oyunu ne zaman bırakmıştım ya? İşte Death Knight geldiğinde bırakmıştım oyunu. Death Knight'ın çünkü kartları çok güzel.
Must choose quickly.
Ben de sinir olmuştum. Bırakmıştım. O zaman şimdi ne yaparız? Umarım Spell gelir. Şu iki manalık Mage kartı veren Spell'im var. İsmini hatırlamıyorum. O gelirse iyi olur. Ondan sonra bunu koyarım. Bir de şunu koyarım. İyi olur yani. Adam hamle yapmadı. Neden yapmadı acaba? Ben niye her video çektiğimde bu adamlar hamle yapmayı bırakıyor? Magnetik geldi. Magnetik de olur aslında. Şuna verirse güzel olur. Güzel. Çok güzel. Şimdi şunu kullanacağım. Hani adam birini öldürecek olursa en azından iki karttan birisi benim hayatımı kurtarır.
Must choose quickly.
Bu ne? Minyonu adamın eline geri veriyor. Bu herhalde iki taraf için de kullanılıyor. Aynen, adam oyundan çıkmış. Bizim şansımız hep böyle oluyor, anlamıyorum. Bir önceki videomda da aynı şey olmuştu. Evet, biz şimdi bir gold coin alalım.
Your opponent left.
Amına kodumun çocuğu, bari görevimi yapsaydım ya.
Biz bir maç daha girelim hemen. Bakalım bu maç nasıl gidecek. Ve bu ay rank seviyemiz ne olacak acaba? Bir gold yapmayı planlıyorum. Platinum'a çıkamam büyük ihtimalle. Platinum'a çıkmak için bayağı bir asılmam lazım. Evet. Lich King denen orospu çocuğu geldi. Abi ben bu adamı hiç sevmiyorum ya. Vallahi bu Lich King oyunu kim getirdi ya?
None can escape my fury.
Şimdi şöyle yapalım. Keşke yapmasaymış. Lich King'e verilen kartlar arkadaşlar ben sevmiyorum ya. Kanser bir adam. Hani bunu şey olarak düşünebilirsin. Mesela LoL oynayan insanlar Shaco main diye bir main var. Onu hiç sevmiyor. Ben LoL oynamadım, bilmiyorum. Hani her oyunda bir karakter sevilmez. Ben de bu Lich King'i sevmiyorum. Bu Lich King'i kim tasarladıysa onu ben anasını sikeyim yani. Orospu çocuğu bir de gitmiş şey kullanmış ekstracı. Neyse moral bozmayalım biz. Ne verdi? Life Vessel verdi. Yani bu kartı ben sevmiyorum arkadaşlar. Bu adamı sevmiyorum. Kartlarını da sevmiyorum. Bu adamı da oynamayacağım. Geldiğinden beri 2-3 kere falan oynadım zaten. Onda da görev vardı büyük ihtimal. O yüzden oynamışımdır. Niye oynadığımı bile hatırlamıyorum çünkü. Güzel. Ulan bu ikisi zaten vardı benden bunu.
A tactical error.
Spelllerini boşa harcıyor ya.
Twist this, tighten that, and pull over there.
Elinde de herhalde tek seferde 5 damage veren kart yoktur yani. 3 manaya yoktur yani. Ama bu adamı, bu hero'yu yapan adamlar öyle bir orospucu ki belki bir manaya 10 damage hasar veren kart bile eklemiştir yani.
Me have
Adam salak değil ya. Neyse şunu kullanalım bari. Aslında kullanılacak bir kart değil de. Ya hadi seni mi bekleyeceğiz? Bu Lich King oynayan adamlar da böyle orospu çocuğu oluyor zaten. Bilerek bekletiyor şu an. Yani bilerek burada vaktimizi çalıyor.
I have but little time.
Bu adam ne yapıyor? Oyundan mı çıktı yine ya? O zaman şöyle yapalım. Şunu öldürelim. Şunu alalım.
And pull over there.
Oynamıyor hala. Oyundan çıkmış olabilir. Alo. Yok. Yok yok. Tamam sen git, ben aç değilim. Ben yaparım bir şeyler. Aynen ben yaparım. Yok aç değilim. Tamam hadi görüşürüz. Orospu çocuğu oynasana hadi, seni mi bekleyeceğim lan ben sabah? Amına kulum çocuğu ya. Sabah sabah diyorum, akşamın saat 7 değil mi? 7'ymiş yani.
I have but little time.
Ya bir de arada bir oynuyor ki oyun süresini kısıtlamasın. Amına kodumun çocuğu ya. Şimdi oynamaya başladı. İnterneti gitmişti herhalde. İbnenin evladı ya. Gel beni sik diye yalvarıyor ya. Ne o öyle?
Hmm.
Şununla mı öldürsem şununla mı?
I wonder.
Minyon koyalım bari ya. Bir dakika lan.
İkisini de kullanırız ama. Ay lütfen olmasın. Ah kafamı sikeyim ya. Çok salağım ben. Şunu bir S6 yapalım da. Hata yaptım ya. Önce bunu koyacaktım. Sonra şey yapacaktım. Neyse. Bunu sonradan koymamın sebebi de S6 olması. Bu tur S6 olsun da. Belki bu ibnenin evladında spil falan vardır. Abi şu iki manalık kart gelsin de belki şunu Windfury yaparız, hemen oyunu bitiririz ya.
Destiny calls to you.
Ya bu nasıl bir kart? Tam da Hero Power'ına göre bir kart. Vur kafama amına. Ben bu adamı da öldürmeyeceğim. Kafama vursun dursun eşek gibi. Amına siktiğimiz. Ya da öldürelim ya. Şöyle yapalım.
Over there!
Observe, analyze, engage.
Amazing.
Sinir olsun amına. Amazing. Hep amazing diyeceğim.
Amazing.
Bak yine. Ya bence internet falan gitmiyor. Bu ibneliğine bekletiyor ya. Bak bir şeyler yapıyor şu an. Şöyle dokunuyor arada bir.
Well played.
Oynasana amına kodumun evladı ya.
I have but little time.
Şimdi mi oynuyorsun amına kodum gerizekalısı?
Commence obliteration.
Evet, bunda da adam oynamadığı için kazandık yine. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.